Aha. Allah Allah. Sandıklara bak.
Güzel. Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, haftanın 3. takım oyununa hoş geldiniz. Evet, hafta bir takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Bakalım bugün neler olacak.
Aynı şeyler olacak.
Ama bir gerçek var.
Kazanacağız.
Bu Batuhan ilk günden inanıyor yani. Gerçekten inanıyor yani.
Abi bu hafta fenayım ya. Ben de inanamadım kendime. Bu hafta 4-0 Ali Kaptan'ı yeneceğim, gemisini batıracağım. Cidden Alican iyi ki seçmiş beni. Hoşuma gitmeye başladı bu kaptanlık muhabbeti şef. Bu hafta da onu yenmek istiyorum gerçekten. Çünkü bana haber vermedi. 2019'dan arkadaşım, hem dışarıdan arkadaşım. Kaptan seçti beni, şok oldum orada ya. Çok şaşırdım ya. İnsan bir haber verir önceden. Belirtir, bir şeyler yapar.
Kaptanlığı o kadar benimsemişsin ki rozetin durduğu yere bak.
Şefim, Süpermen gibi devam. 4-0 bu hafta.
Sergen ne kattı takımına?
Şef, biz dün Sergen'le takımımıza 2 oy kazandıramadık. Bugün 2 oy garantimiz var. Sergen'le kazanacağız. Diğer arkadaşlardan da 2 kişi alırsa bu oyun bizde bugün de.
İlk gün çok başarılı bir içli köfte yaparak kaptanlığı aldın. Daha sonra karşına çok kaptanlık yapmak istemeyen bir rakibini aldın.
Evet.
Kendi sezondan da iyi arkadaşın olan Batuhan'ı aldın. 2-0'la kötü sona doğru gidiyor bu hikaye.
Vallahi durdu durdu bana patladı.
<laughs> Ali Kaptan.
Yapacak bir şey yok. Tebrik ediyorum Batuhan'ı. Haftayı galip kapattılar. Kapatacaklar.
Tahmin ediyor muydun bu kadar farklı biteceğini?
Yo, yani 2-1 biter diye düşünüyordum açıkçası. Takımıma güveniyorum fakat işte 6 kişi kaldık ve 4 kişi potada şu anda. Bundan sonra yapmamız gereken kalan 2 kişiyi kurtarmak ve ödül oyunu da bizden birisi alsın. Bayağı bilendi bana Batuhan. Hırslandı da.
Yok yok, yani hırslıyım ama işin tabii ki şeyi yani gemisini batıracağım falan derken hani işin şakası biraz da.
Tabii tabii.
Yoksa Alican'ı ben çok seviyorum. Herhangi bir şeyimiz yok.
Ama acımam diyorsun.
Bu hafta acımayacağım ya. Bu hafta benim acımama haftam şef. Kim gelirse gelsin devam.
Ya mavi takım da zaten kaptanından memnun. Yani kaptanı şu ana kadar mavi takımda herhangi bir eleştiri almadın.
Niye üzerine siyah önlük var o zaman?
Şef, zaten bireysel düello oynuyoruz sürekli. Herkes kendine yarışıyor biraz da. Tabii takım içinde yarışıyoruz ama çok benlik bir durum yok aslında.
Alican potaya gitti de mavi takımdan bir kişi Alican'a herhangi bir eleştiri yöneltmedi. Demek ki mavi memnun. Var mı?
Ya Hasan yöneltti mesela hani Barbaros'u değil de Eren'i almamız gerektiği konusunda.
Ha Hasan, evet, sen oy kullanırken söyledi. Hasan hala aynı fikirde misin?
Tabii ki şefim. Yani iki aşama var burada. Birincisi ben Eren abiyi çok ısrarla istedim. Çünkü takım oyunlarındaki performans çok belli. Net bir duruşu var. İkincisi challenge'ı kaybetti. Elimizdeki Sergen de gitti.
Sendeki istatistikleri benimle de paylaşsana Hasan. <laughs> Sen de galiba farklı.
Oğlum ben 12'ciyim lan.
İlk oyunda şöyle. Bütün makarna ben aynı anda beraber ilerledik. Biz yan yanaydık Eren abiyle. Bütün makarnalarda Sergen önden hamuru açıyor, Eren abi kapatıyor. Ben gittiğim tezgahlarda sadece makarna makinesine kelepçesini bağlıyorum yani. Aradaki fark o kadar açıktı.
Ha, daha hızlı bir işleyiş vardı yani.
Tamam.
Tabii ki öyle yani makara çok hızlı ilerledi orada. Bizdeki bayağı böyle tökezleyerek ilerledik.
Şef ben nereden bileyim makarna çıkacak da.
İkinci olay, ben Alican'ı suçlamıyorum bu arada yani ben sadece eleştiri olarak söylüyorum bunu.
Sen al dedin, almadığı için.
Birincisi o, ikincisi challenge'ı kaybettik, elimizdeki Sergen gitti. O da bayağı sayı alan bir arkadaşımız takım oyunlarında. O da gidince kafadan 2 puan gitmiş oldu zaten. Eğer öyle olsaydı bayağı başa baş bir mücadele olacaktı. Ben bunu savunuyorum sadece.
Ya iki kişi vardı, Barbaros'la Eren. İkisinden birini alacaktık. İki kişi Barbaros, iki kişi şey dedi. Herkes sonra aynı şeyi söyledi yani. Zaten bu saatten sonra Barbaros'la Eren de aynı potansiyelde. Hangisini alsak fark etmiyor vesaire.
Cemre sen ne düşünüyorsun? Hasan'a katılıyor musun? Yani Eren olabilirdi, farklı bir yarışmacı olabilirse daha iyi olurdu gibi bir düşüncen var mı?
Ben katılmıyorum. Çünkü ilk oyunda bence biraz iletişimsizlikten dolayı öyle oldu. Yani iletişimsizlik de değil, sakin olsaydık daha iyi ürünler çıkartabilirdik. Sakin değildik. Çok böyle panik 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 paniktik. O yüzden bence kaybettik. Ama dünkü oyun biraz daha bireysel gibiydi. Yani bize hani katılacak kimse yoktu. Kaptanın bir müdahalesi yoktu. O yüzden hani kaptanı suçlamak saçma olur.
Ama dünkü oyunda ben sana katılmıyorum Cemre. Bence dün kaptanlık oyununda kaptanın stratejik olarak biraz katkısı olabilecek bir oyundu.
Şöyle,
Makarnada da.
Yani dümdüz
dün evet bir tane hatasını söyledim.
bir düello oyunundan daha kaptanın etkisi olabilecek bir oyundu dünkü oyun.
Yok yok evet doğru söylüyorsunuz. Ben onu atladım. Hatta dün söylemiş olmam lazım. Mesela ben olsam yaratıcılıkta Dilara'nın ürün seçmesi yerine ona karşıdan ürün gelmesini tercih ederdim. Çünkü zaten yaratıcı.
Aynen öyle. Zaten iyi olduğu bir konu.
Evet.
Şimdi 3 arkadaşınızı defansa koyacaksınız. Çünkü karşı taraf ürünü seçecek. 3 arkadaşınızı atağa koyacaksınız. Onlar ürün seçecek. Şimdi mesela sizin takımınızda mesela ben Barbaros'u ürün seçtiririm. Çünkü Aynı dün Tahsin'in yaptığı gibi, gerçi Hasan da iyi bir iş yaptı ama tutmadı. Biraz daha sektör tabiriyle daha çakallı yani, anlatabiliyor muyum? Ha, şaşırtıcı bir ürün seçer.
Evet.
Karşı tarafı da bakar, karşıdaki adam kim? Bu adam ne?
Pırasa seçti şefi.
Seçmedi işte, evet seçmedi.
Abi
Pırasa seçti.
Seçmedi.
pırasa ne ya? Pırasa kim seçti?
Gidip Barbaros.
Şef Barbaros seçti işte.
Hiç Barbaros'tan beklemediğim bir hamleydi mesela.
Ya pırasa gerçekten riskli bir ürün yani.
Riskli değil. Olsan olur, olmasan olur yani. Karşıdaki yapar onu, ne olacak?
Şef dün avantajlıydık aslında bir arada yani. Şef ana yemeği Barbaros yaptı, kendi ürünü seçti. Kaybetti. Hasan tatlıda iyi, kendi ürünü seçti, kaybetti.
Zaten o iki arkadaşlarım evet yani. Kendi seçip de kaybedenler. Ama yani orada bence kapta da etkisi olan bir yarışmaydı dünkü.
Ama şimdi ben Hasan dedikleri katılıyorum. Farklı bir sebebi için ama katılıyorum. Çünkü istatistikleri zaten belli de Eren yani. Onu ala şey yani kendini ısıtıyor yani. Ama Eren bir şey, bence bir özelliği var. Eren takımı yapıştırıcı. Yani Eren takım yapıyor. Böyle bir karakter var ki böyle bir insanları bağlıyor yani. Bence Eren'in şey gizli sırrı budur yani.
Abi
Terbiye gibi diyorsun.
Evet evet.
ya bir de Hasan'ın dediği doğruysa takım kendi arasında şunu konuşmuş.
Güzel bir şey.
Birimiz hamurları açsın, birimiz kapatsın, birimiz şunu yapsın diye bir plan var o zaman Hasan'ın dediği.
Ya şef biz zaten Eren de takımca sürekli zaten bağırıştık. Tezgaha her geçen bir şeyi ilerletmeye çalıştı. İşte bu makarna suyu olabilir, makarna makinesinin kurulması olabilir vesaire. Biz hep ileriye yönelik bir şeyler yapmaya çalıştık ki bir sonraki gelen arkadaşa hazır bir şeyler bırakalım. Biz o yüzden orada fark attığımızı düşünüyorum. Çünkü bizde makarna suları her şey hazırdı. En son tezgahına geçen 10 dakika boyunca kendi yemeğini güzelce son dokunuş yapıp bitirebildi.